Aşkım aa, çok kötü karnım ağrıyor.
Hayır olamaz, bebek geliyor işte. Kesin bebek geliyor. İnanamıyorum. Aa, hemen gitmemiz lazım Miray.
Evet, tekme atıyor içeriden, çıkmak istiyor. Şimdi patlatacak karnımı.
Vay eşek sıpasına bak. Tekvandocu olacak herhalde. Hemen çıkartalım onu.
Evet, hadi hemen hastaneye gidelim.
Allah, gidiyoruz Miray. Hazır ol. İşte gidiyoruz hemen hastaneye.
Ay fakir manyak mısın? Evi niye yıktın? Allah Allah, insan gibi de gidebilirdik.
Yok Miray yok. Benim oğlum doğacak. İnsan gibi gidemeyiz yani.
İşte vakit geldi. Fakirin bebeği doğmak üzere muhtemelen. Onu kaçıracağız.
Tamam patron, merak etme sen. Onu kaçırırız.
Fakirle yarım kalmış bir husumetim var. Bu işi burada bitireceğim bugün. Bana yaptıklarına karşılık onun bebeğini alacağım. Böylelikle ödeşmiş olacağız. İleride onun çocuğunu ona karşı bir savaşçı olarak kullanacağım. Yani fakirin işini bitirecek olan kişi yine kendi oğlu olacak.
Evet patron, gerçekten harika bir fikir. Hemen gidip kaçıralım bebeği. Hastaneden eve gelemesin. Biz direkt alıp kendi evimize götürelim.
Evet haklısın. Hadi yürü. Gidelim onlarla birlikte.
Of ya of. Heyecandan patlayacağım şimdi. Bir çıkamadılar ameliyattan. Kötü bir şey mi oldu acaba ya? Allah Allah. Bebeğimle Miray'a kötü bir şey mi oldu acaba? İnanamıyorum ya. Ya onlara bir şey olursa? O zaman ne yaparım ben? Bir an önce çıksınlar artık ameliyattan.
Fakir Bey, Fakir Bey, müjdemi isterim. Bebeğiniz doğdu.
Ne? Gerçekten mi? Ben babam oldum şimdi yani. Gerçekten doğdu mu bebeğim?
Evet, bebeğinizi görmek ister misiniz? Birazdan bebeğinizi göreceksiniz.
Tabii ki isterim doktor bey. O benim evladım. Miray da iyi ama değil mi? Ona da bir şey olmadı.
Yok yok, merak etmeyin. Miray Hanım da bebeğiniz de çok sağlıklı. İkisi de turp gibi maşallah.
Oh be, işte bu.
İşte bu. Duydun onları. Hemen gidip bebeği alıp geliyorsun, tamam mı koçum? Bak bir hata yapayım deme. Yoksa ölümün benim ellerimden olur ha.
Tamam patron, merak etme. Yaptığım işi tam yaparım bilirsin. Bugüne kadar hiçbir şeyi yarım yapmadım. O çocuğu alıp getireceğim.
Tamam çocuk hemen burada olsun. Hemen getir.
Bebeğinizi görmeye hazır mısınız Fakir Bey?
Evet doktor bey, tabii ki hazırım. Heyecandan patlayacağım şimdi. Hadi getirin artık bebeğimi.
Tamamdır, geliyor.
İmdat!
Tada, işte bebeğiniz.
Ne bebeği ya? Ne oldu Miray? Niye imdat diye bağırıyorsun? Hani bebek?
Korkunç bir tane adam geldi. Takım elbiseli. Bebeğimizi aldı ve gitti. Kaçırdı onu.
Ne? Ne diyorsun sen Miray? Öyle şey mi olur? Saçmalama. Kim kaçırdı bizim bebeğimizi? Hayır ya, olamaz.
Ne? Benim hastanemden bebek mi kaçırdılar? Hayır ya, nasıl olur bu? Neredeler?
Kaçıyorlar. Onları yakalamamız lazım.
İşte patron, kaçırdım bebeği.
Çabuk bagaja at bebeği. Hadi.
Attım patron, bas gaza, geliyorlar.
Hayır olamaz canım oğlum. Hayır gidiyor.
Olamaz babacığım.
Hayır olamaz canım oğlum. Kim bunlar? Bebeğimi kaçırdılar. Hayır ya, hayır olamaz.
Fakir aşkım ne oldu? Bebeğimizi kurtarabildin mi o adamların elinden?
Hayır, adamların yüzünü bile göremedim. Arabaya binip gittiler. Ama bebeğimi, oğlumu gördüm. Bagajdaydı. Onu da kollarıma alamadan kaçırdılar oğlumu. Niye yaptılar bunu ya? Niye?
Ben de göremedim. İçeride maskeliydi adam. Göremedim yüzünü.
Olamaz ya. Hayır ya. Hayır. Canım oğlum benim. Gitti.
Merak etme. Kerem komiser onu bulacaktır. Kerem komisere haber verelim.
Evet, Kerem komiserden yardım isteyelim. Belki o bulabilir. Canım oğlum benim. Hayır ya, hayır. Canım oğlum. Evet fakir, bütün suçları buraya topladım. Anlat bakalım şimdi. Ne oldu? Kerem komiser, birisi geldi ve yeni doğan bebeğimi alıp kaçtı. Arabaya binip kaçtılar. Yüzlerini bile göremedim. Onu bulman lazım. Tamam, merak etme fakir. Biz onu bulacağız. Burada bütün şüphelilerimiz var çukurun etrafında. Sonrasında da gerçek suçluyu bulduğumuzda çukurun dibine korkunç Granny'nin yanına göndereceğiz. Sonra da korkunç Granny onları bu korkunç dişleriyle yiyecek. Evet Kerem komiser, korkunç Granny onları löpür löpür yesin. Merak etme. Biz, ben ve arkadaşlar bu suçluyu bulabiliriz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar sizce bunu kim yaptı? Yorumlara yazın bakalım. Ayrıca gerçek suçluyu bulmamız için kanala abone olup videoya like atmayı da sakın unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacımız var. Çukurumuzun etrafında korkunç Baldi öğretmen var. Kurabiye adam var. Korkunç Dabbe var. Bir tane tövbe bismillah bir şey var yani, bu ne böyle ya? Yaşlı tatlı bir amcamız var. Sonrasında da sevimli bir köpek var, Rıfkı. Ve iki adet de kötü mafyamız var. Arkadaşlar sizce bunlardan hangisi yapmıştır? Fakirin bebeğini kim kaçırmıştır? Yorumlara yazın. En iyisi sorgulamaya Korkunç Baldi öğretmenden başlayalım. Korkunç Baldi öğretmen yapmış olabilir. Kendisi öğretmen sonuçta. Yeni bir öğrenci gelmesini istemediği için çocuğu kaçırmıştır. Ya da çocuğu hemen okula götürüp ders anlatmaya başlamıştır. Hem de yaz tatilinde.
Hayır Kerem komiser, ben öyle bir şey yapmam. Ben çocukları çok severim. Onları löpür löpür yerim ama önce okula gelmeleri ve benim derslerimi dinlemeleri lazım.
Allah Allah, manyağa bak ya, deli misin kardeşim sen? Senin yüzünden çocuklarımızı okula gönderemeyeceğiz ya. Bu ne böyle?
Yok canım yok, gönderin. Eğer okula göndermezseniz ben aç kalırım yani. Aç mı kalayım kardeşim? 2-3 çocuğun da lafını etmeyin yani, yiyeceğiz ya.
Ulan manyağa bak, atıyorum lan seni. Korkunç Granny de seni yesin de gör bakalım yenmek nasıl bir şeymiş.
Ne? Hayır hayır, ben yenmem, ben yerim.
Ya hadi oradan be, senle mi uğraşacağız? Atıyorum ben bunu arkadaşlar. Bu nasıl bir adam ya? Korkunç Granny onu löpür löpür yesin yani. Onunla mı uğraşacağım kardeşim ben? Evet kurabiye adam, söyle bakalım. Çocuklar kurabiyeleri çok sevip sizi yediği için çocuğu kaçırdın değil mi? Doğruyu söyle. Beni yemesin büyüyünce diye kaçırdın çocuğu.
Hayır Kerem komiser, öyle şey mi olur? Ben çocukları çok severim. Onlara kurabiye yaparım, sonra da satarım. O yüzden ben yapmadım. Ayrıca çocuğu kaçıran kişi arabayla kaçırmış. Benim ellerim yok ki.
Kurabiyeden kollarım var sadece. Ben araba süremem.
Aa doğru ya, bu ellerle nasıl araba sürsün arkadaşlar? Şunlara baksanıza, elleri yok, sadece kurabiyeden tatlı kolcukları var. Tamam tamam, seni affediyorum. Neyse kurabiye adamı affedelim. Allah Allah, bu adam kim ya? Kardeşim senin ne işin var burada? Bu adam kim kardeşim? Bizim şehrimizde ne işin var senin? Sen mi kaçırdın çocuğu?
Obe sen kat katır katır obe obe tır tır obe tır.
Lan ne diyorsun oğlum sen, dalga mı geçiyorsun benimle?
Obe çocuk yok yok abi yok abi yok abi yok abi.
Ya arkadaşlar bu ne diyor ben anlamıyorum. Çukura atıyorum yani, yapacak bir şey yok. Yabancı galiba bu. Atıyorum gitsin yani. Yapacak bir şey yok kardeşim. Ne
dediğin belli değil. Allah Allah ya.
Deli midir nedir anlamadım ki. Evet sırada Dabbe var arkadaşlar. Dabbe de yapmış olabilir. Gerçekten çok korkunç birisi. Şuna baksanıza, gözleri bembeyaz. Üstü de kan dolu. Umarım bu kanlar fakirin çocuğunun değildir. Yoksa her şey için çok geç olmuş olabilir.
Hayır, bunlar onun değil. Bunlar başkalarının. Ben çocukları sevmem. Ben büyükleri severim. Yani sizi.
Ne yapacaksın? Bizi mi yiyeceksin manyak? Hı?
Evet, bu gece saat 3'te senin evine geleceğim Kerem komiser. Hazır ol.
Hadi lan oradan. Gelirsen var ya ağzını burnunu kırarım senin. Anladın mı? Dabbe mabbe dinlemem yani. Bize sökmez aslanım.
Göreceksin Kerem komiser. Uykunun tam ortasında aniden.
Hoştu lan manyak. Arkadaşlar korkmaya başladım ben ya. Ben bunu en iyisi çukurun dibine atayım. Yani korkunç Granny bunu yesin de akşam başıma bela olmasın yani. Arkadaşlar atıyorum ben bunu. Bu iş böyle olmayacak yani. Hadi yallah. Bu ne böyle ya? Bizim şehirde de bir tane akıllı uslu insan yokmuş ki. Hepsi deli. Evet şöyle bir bakalım. Rıfkı var. Tatlış köpekçik. O da yapmış olabilir. Yani niye yapsın gerçi ama olsun. Yine de yapmış olabilir belki. Evet Rıfkı köpek söyle bakalım. Sen mi yaptın hı? Oğlum söylesene, sen mi yaptın? Allah Allah ya.
Kerem komiser evladım sen gerizekalı mısın? Köpek o köpek.
Dayı ne diyorsun ya, Allah Allah, niye gerizekalı diyorsun bana? Ya köpek yaptıysa soruyorum işte. Söyler belki.
Evladım köpek çocuğu kaçırıp arabanın bagajına atıp arabayı nasıl sürsün? Senin hiçbir beynin çalışmıyor.
Vay vay vay, böyle düşündüğüne göre kesin sen yaptın değil mi amca? Zaten sokakta top oynayan çocukların toplarını da kaçırıyormuşsun sen. Yani yeni top oynayan birisi gelmesin diye çocuğu direkt kaçırdın değil mi? He?
Ulan manyak mısın sen? Allah Allah. Benim ehliyetim yok ki. Bizim zamanımızda traktörler vardı. Ben traktör kullanıyorum.
Bilemedim yani arkadaşlar, bu amca belki Suçlu olabilir. Bir şüphelendim yani. Bana laf falan etti yani, köpekle konuşuyorum diye kalbimi kırdı.
Yok yok, bu Kerem komiserden adam olmayacak.
Arkadaşlar sizce bu amca suçlu mu ya? Allah Allah, yorumlara yazın. Eğer suçlu derseniz amcayı da korkunç Granny'nin yanına atacağım yani. Böyle şey mi olur ya amca, ya da hapse atacağım seni. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce bu amca suçlu mu? Neyse amca sen şimdilik dur da ben şu iki adamı da bir sorgulayayım yani. Bunlar da suçlu gibi duruyor. Aynı bir mafyaya benziyorlar. Şunlara bakın. Evet şimdi gelelim sorguya. Hey sen gözlüklü.
He, bana mı dediniz beyefendi?
He, sana dedim, burada başka gözlüklü mü var?
Evet, arkadaki adam da gözlüklü, baksanıza.
He, arkadaki de mi? Dur bakayım. Evet, o da gözlüklüymüş. Ama ben sana dedim. Bana bak oğlum, bana kelime oyunu yapma. Sen kaçırdın değil mi çocuğu?
Hayır hayır, ben kaçırmadım. Ben öyle şeyler yapmam zaten. Ben banka falan soyarım. Biz mafyayız da.
Allah Allah, başka neler yaparsınız siz?
Yani dükkanları kundaklarız, insanları gasp ederiz, arada döveriz de yani böyle paraları falan da çalarız. Araba falan çalmışlığımız da vardır yani.
He, ama çocuğu siz kaçırmadınız, öyle mi?
Yok canım, öyle şeyler yapmayız biz Kerem komiser. Yani araba falan çalıyoruz işte, banka soyuyoruz ama yani çocuk kaçırmıyoruz.
Ulan geri zekalı, senin yüzünden her türlü çukurun dibine ineceğiz zaten şimdi. Ha çocuğu kaçırdığımızı söylemişsin, ha söylememişsin. Hiç mi beynin çalışmıyor senin?
Ama patron
Ne şey lan, saftirik herif. Kerem komiser, hepsini bu adam yaptı. Bundan suçluyum ben.
Ne? Hepsini bu adam mı yaptı yani? Sen nereden biliyorsun peki?
Ben nereden mi biliyorum? Tam o esnada ben de oradan geçiyordum. Orada gördüm yani. Bebeği alıp kaçırdı.
Hayır ya hayır, Kerem komiser yalan söylüyor. O benim patronum. O arabada bekliyordu. Ben de çocuğu alıp getirdim. Sonra da kaçırdım.
Hayır, yalan söylüyor. Ben öyle şeyler yapmam Kerem komiser.
Göreceğiz bakalım öyle şeyler yapıyor muymuşsunuz. Hastanenin önündeki güvenlik kayıtlarını açıyorum hemen.
Ulan madem güvenlik kayıtları vardı yarım saattir niye uğraşıyorsun? Açıp baksaydın ya direkt o kadar kişiyle konuşacağına.
Aa evet ya, harbiden benim aklıma niye gelmedi? Yarım saattir milleti sorguluyoruz. Zaten güvenlik kayıtları var ki kameralar yani.
Ya uğraştırma bizi Kerem komiser. Biz yaptık işte ya. Patladık zaten, ne yapalım ya. Of of. Bu fakir denilen adamın bana zamanında borcu vardı. Bana ödemedi. Ben de onun çocuğunu kaçırdım.
Aynen yani Kerem komiser. Bizim de şeyimiz var yani.
Yalan söylüyorlar Kerem komiser. Ben bunlardan borç falan almadım ya. Allah Allah, at şunları gitsin.
Hayır ya, borç aldı benden. Dondurma almak için borç almıştı çocukken. Sonra da geri ödemedi. O yüzden ben de intikamımı aldım.
Ulan dondurma için borç istemiş adam senden. Manyak herif. Onun için çocuğunu mu kaçırdın?
Evet, sırf dondurma borcunu geri Alabilmek için mafya oldum. Sonra da borcumu geri almaya geldim.
Yok yok, bu adam harbi ruh hastası yani. Atmak lazım bunu aşağı arkadaşlar, değil mi yani? Atıyorum ben bunu. Yok yok, bunların ikisini de aşağı atmak lazım. Bu da gitsin. Hadi yallah sen de git kardeşim. Allah Allah, manyaklara bak ya, korkunç kredi. Sen de ye şunları. Manyaklara bakın arkadaşlar ya. Neyse, kurtulduk onlardan. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyen herkes yorumlara yazsın bakalım. Kimler videoyu sonuna kadar izlemiş göreceğiz. Ayrıca kanala abone olup video like atmayı da sakın unutmayın ha. Bak unutuyorsunuz, görüyorum bak, hala abone olmadın. Bak olmadın hala, bak izliyorum seni. Heh, şimdi oldun mu? Tamam hadi görüşürüz.